Ard arda birçok sıkıntılarla on yedinci yüzyılın son senelerine gelen Osmanlı Devleti güç ve kudretini hala muhafaza ediyordu. Güçlü bir içtimai bünyenin, tedrisat teşkilatının, köklü bir aile terbiyesinin, yüksek bir ahlak anlayışının üzerinde yükselen devlet, İran ve Avrupa kökenli dış tahrikler, menfaat çekişmeleri şeklinde cereyan eden iç kışkırtmalara rağmen yine de güçlüydü. Rastgele alınan askerler arasına giren hurufi sapıklar, Safiler lehine çalışıyor, Osmanlı'nın kendisini toparlamasına fırsat vermiyorlardı. Hele Celaliler açıkça Safi tarafından idare ediliyorlardı. Başıbozuk kimseler de değişik adlarla Anadolu'daki paşaların kapılarına yerleşip isyan havası estiriyorlardı. Kuyucu Murat Paşa, Celalilerin pek çoğunu temizlemiş olmasına rağmen kalıntıları boş durmuyordu. Sultan ikinci. Ahmet Han bu karışık devrede tahta geçmişti. kırk sekiz yaşında tahta geçen Sultan ikinci. Ahmet Han, daha birkaç gün önce ordunun başında Avusturya üzerine sefere çıkmış olan Sadrazam ve Serdar Ekrem Fazıl Mustafa Paşa'ya ağabeyinin vefatıyla kendisinin tahta çıktığını bildirdi ve sadaretin devamına dair bir fermanla mührü hümayunu gönderdi. Fazıl Mustafa Paşa emanetleri Sofya'da teslim alıp yoluna devam etti. Belgrad'a varınca hiç beklemeyip Zemun yakasına geçmek için Sava Nehri üzerine köprü kurdurdu ve askerin bir kısmını Macar topraklarına geçirdi. Tımışvar muhafızı tayin edilen Tökeli İmre üç yüz kişilik mahiyetiyle orduya katıldı. Bu arada Tuna ve Sava nehirleri taştığından Fazıl Mustafa Paşa askeri azar azar seri bir şekilde karşıya geçirmeye çalışıyordu. Ele geçirilen düşman askerlerinden Avusturyalıların Varat'a geldiklerini ve köprü başını basmak istediklerini öğrendi. Eyalet ve Kırım askerinin gelmemesine rağmen aceleyle karşıya geçti.
elli bin yaya, elli bin atlı olmak üzere yüz bini bulan Varat'taki düşman askerlerinin başında Prens Ludwig vardı. Prens Ludwig, Varat ile Zemun arasına gelip ordugah kurdu. Avusturya askerleri Osmanlı ordugahını üç saatlik mesafeye yaklaştılarsa da taarruz edemeden geri çekildiler. Bütün bunlara rağmen Kırım Hanı'nın gelmesini bekleyen Fazıl Mustafa Paşa, düşmanın geri çekilmesi üzerine Ketüdası Mustafa Efendi'nin de teşvikiyle okla bir av mesabesine gördüğü düşmanı kaçırmak istemedi. Ordu erkanı topladı. Müzakerelerde ileri gelenlerin menfi tavır almalarına rağmen Kırım kuvvetleri beklenmeden düşmanın takip edilmesi yolunda karar alındı. İki güç arasındaki çatışma Tuna'nın batı yakasında Tisa Nehri'nin çıkışının karşısında vuku bulmuştu. Her iki ordu da Zemun yakalarında konuşlandı. Osmanlılar sayıca Avusturyalılardan üstündü. Osmanlı ordusu yaklaşık elli bin nefere sahip iken Kutsal İttifak yirmi bin ila otuz üç bin arasında bir güce sahipti. Aslında iki ordunun sayısı da neredeyse yüz bine dayanmaktaydı. Bu sayıların sebebi yol boyunca verilen zayiattan ötürüydü. Osmanlı ordusu iki gün boyunca düşmanına saldırmadan bekledi. Bunun sebebi Kırım Hanı'nın hala orduya katılmamış olmasıydı. Bu sırada Prens Ludwig ordusunu Salankemen'e doğru çekmekteydi. Buna mütakip Osmanlılar da hemen divan kurmuş ve durumu değerlendirmişti. Çoğunluk Kırım Hanı'nı bekleme taraftarı iken Fazıl Mustafa Paşa saldırma taraftarıydı. Düşman hem de sayıca azdı. Şimdi düşmanı hızlı yok ederlerse düşman kolay kolay toplanamaz, Osmanlıların önü açılır düşüncesindeydi. on dokuz Ağustos'a kadar sıcaklık, hastalık ve firar her iki ordunun asker sayısını azaltmıştı. O gün Osmanlı süvarileri nihayet saldırdı. Lakin bu büyük saldırı düzensiz bir şekilde yapılmaktaydı. Osmanlılar askeri açıdan çok büyük olmasına rağmen kuvvetleri zayıf bir şekilde silahlanmıştı. Bu sebepten Ludwig'in Alman-Avusturya piyade ve sahra toplarının ateş gücüyle boy ölçüşemezdi. Ayrıca Osmanlıların ikmali uzun sürecek bir savaş için yeterli durumda değildi. Başlangıçta Osmanlılar ilerleyip İmparatorluk ordusunun sekiz yüz ikmal vagonunu yaktıkları için avantajlıydı. Savaşın en kızıştığı anda Ludwig Wilhelm çaresiz bir durumda Osmanlılar tarafından kuşatılan konumundan çıktı. Süvarileriyle Osmanlıların yanlarını çevirerek korkunç bir katliama neden oldu. Osmanlı ordusunun sağ kanadı çökmüştü. Avusturyalılar bu cenaptan merkeze doğru ilerliyorlardı. Durumun vehametini anlayan Fazıl Mustafa Paşa, askeri şevke getirmek için sağ taraftan hücum eden düşman üzerine yalın kılıç atıldı.
Onu gören askerler de yerinde duramaz oldular. Nemçelilere kaçacak delik arattılar. Sağ cenahı takviye için Karaman Beylerbeyi Vezir Çelebi İsmail Paşa hemen koşup geldi. Askerlerin iki katı düşman kuvvetini bozup dağıttı. Osmanlı ordusunun zafere doğru hızla ilerlediği bir sırada düşman tarafından atılan bir kurşunla Fazıl Mustafa Paşa şehit düştü. Serdar Ekrem'in çevresindekilerin tedbirsizlik edip "Serdar düştü" diye bağırmaları mehterin susmasına ve düşmanın durumu anlamasına yol açtı. Sipahi Ağası Ömer Ağa yerinde sebat etmeyip geri çekildi. Bütün bunlar zaferle bitmekte olan savaşı mağlubiyete çevirdi. Sağ koldan giren düşman ordugahı işgal etti. Fakat oldukça fazla kayıp veren Avusturya ordusunun savaşabilecek durumda olmamasından faydalanan Halep valisi Vezir Koca Halil Paşa ve Küçük Cafer Paşa Sancak Şerifi ve orduyu toparlayıp Belgrad'a çekildi. Belgrad'daki ordunun serdarlığına Koca Halil Paşa getirildi. Bozguna sebep olan sipahi ağası idam edildi. Kırım Hanı Saadet Giray geldiği zaman çoktan iş işten geçmişti. Çok yakın bir mesafede olmasına rağmen Kırım Han'ın muharebe yetişememesi ihanet midir yoksa değil midir orasını siz değerli takipçilerimin yorumuna bırakıyorum. Serdar'ın şehadeti ve mağlubiyet Edirne'de bulunan padişaha bildirildi. Sultan Ahmet Han, Kadı Ali Paşa'yı Vezir-i Azam tayin etti. Koca Ali Paşa'ya Macaristan cephesi serdarlığını verdi. Padişah Kırım Han'ı yazılı bir hat-ı hümayunla tekdir etti ve şiddetle azarladı. Avusturya kuvvetleri ne kadar aradılarsa da şehit serdarının naaşını bulamadılar. Sivas Beylerbeyi Deli Ömer Paşa emrindeki birliklerle Tımışvar'a büyük miktarda zahire gönderdi. Aynı senenin Kasım ayında Avusturyalılar Varat Kalesi'ni muhasara ettiler. Geniş salahiyetle serdar tayin edilen Koca Halil Paşa ne yapmak lazım geleceğini ordusuyla istişare etti. Eğinli Mehmet Ağa, Varat, Yonova ve Göle gibi kalelerin çevreleri bataklık olması sebebiyle bir müddet daha dayanabileceklerini, öncelikle Tımışvar Kalesi'ne yardım edilmesi gerektiğini söyledi. Bu görüş kabul edildi. Tuna'nın sol tarafındaki Pançova sahilini geçerek dört günde Tımışvar'a ulaşıldı. Kale asker, erzak ve mühimmat yönünden ikmal edilerek muhafızlığını Fındık Mustafa Paşa'ya verildi. Belgrad'a dönen Koca Ali Paşa gelen ferman üzerine Kapıkulu askeriyle Sancak Şerifi Edirne'ye gönderdi. Belgrad'a Vezir Topal Hüseyin Paşa'yı muhafız tayin edip kendisi Ohri'ye gitti. Lehistan cephesinde Kral Sobieski, Kahraman Paşa'nın karşısında hezimete uğradı ve Kamaniçe muhasarasını kaldırmak mecburiyetinde kaldı.
bin altı yüz doksan iki senesi Ocak ayında Topal Hüseyin Paşa, Koca Halil Paşa'nın yerine Macaristan Serdarlığına tayin edildi. Aynı sene Nisan ayında Avusturyalıların Varat, Erdel ve Tımışvar taraflarında faaliyette bulundukları, Bosna'ya da taarruz planladıkları haber alınarak gerekli tertibat alındı. Bu sırada Avusturya müttefiki olan Leh Kralı Avusturya ile savaş halinde bulunan Fransa ile dostluk kurarak Osmanlılarla anlaşmak istedi. Fransa'ya karşı daha güçlü olmak gayesiyle Avusturya-Osmanlı Savaşı'nın durdurulması için Fransa'nın düşmanı olan İngiltere ve Hollanda Büyükelçileri Sultan Ahmet Han nezdinde faaliyette bulundularsa da netice alamadılar. Bu arada vaktinde yardım ulaştırılmayan Varat Kalesi Avusturyalılara teslim olmak mecburiyetinde kaldı.